Hepinize merhaba diyerek açılışı yapıyorum. Ee, evet, bugün e, ne videosu çekeceğim? Ee, bugün e, dedim ki size çeyizlerimi göstereyim. Tabii kalanları bu eve taşınırken çoğusunu e, kullanmıyorum diye hani bir sürü dantel falan vardı. Hepsini hani e, dağıttım, attım, öyle diyeyim. E, evet, şimdi şurada şu üst tarafta e, şöyle büyük bir hurcun içinde kalanlar var. E, şimdi onları çıkartacağız. Ondan sonra size göstereceğim inşallah. Severek, beğenerek izlersiniz diye düşünüyorum. Ben şimdi Murat'ı bir çağırayım. E, o onları bir indirsin. Çünkü ben oraya zor çıkarım. Muro Bey. O değil. Onu ben alayım. Şöyle.
Anne, bir de benim küçüklük oyuncaklarım var.
Efendim aşkım. Yok aşkım.
Pembe mi?
Pembeyi de indir, öbürünü de indir. Pembe de herhalde Miray'ın hatıra olarak sakladıklarım var.
Hepsi ben onları da.
Onlar var. Miray tut anneciğim onu.
Ben taşıyorum, gördün mü anne bak.
<laughs> Evet.
Çok güçlüyüm.
Çok güçlü benim kızım. Evet, onu nasıl indireceksin bilmiyorum.
Bunu nasıl koyduk buraya?
Sen koymuştun yine. <laughs> Aslında oraya değil de bavulla onun yerini değiştirelim bence. Orası dar geliyor. Bavullara bence başka yer bulalım. Evet. Evet.
Evet döktük.
Evet, çeyizler döküldü. Evet, bu Miray'daki de şunu hemen göstereyim size çıkarmışken. Şöyle e, anaokuluna gittiği zaman e, şef önlüğü falan hani e, dikilmesi gerekiyordu. E, ben de e, şey yani terzilere falan gittim diktirmek için. E, işte dikmiyoruz şeyli falan filan. Bayağı bir şey olmuştu. Evet, bayağı bir sorun yaşamıştım. En sonunda e, bir terzi bana bir fikir verdi. Dedi ki keçe var dedi. Benim yeğenlerim de o şekilde yapmışlardı dedi. Sonra gittim kırtasiyeden böyle bir keçe aldım. E, keçe ile birlikte şöyle önlüğün kalıbını kestim. E, üzerine de hani e, keçelerden yine ismini kestim.
Elma ve portakal.
Buraya Miray yazdım.
Miray.
E, buraya kaşık, çatal ve portakalla e, elma resmi yaptık. E, şöyle de bir, şunu takar mısın aşkım? Evet, Miray'ın şu şekilde önlüğü. <laughs> Evet.
Anne dur. Şöyle yapalım.
Bunları da hatıra olarak dedim, saklayayım dedim.
Anne dur şöyle yap.
İleride o da kendi çocuğuna verir belki, kullanır. Bunları saklıyorum. Şunu böyle kendim yaptım.
Anne şunu.
Kestim. Önce şuradan e, diktim böyle, zaten acemi dikişi. Şöyle e, kat verdim. O şekilde dikmiştim.
Evet. Evet, bu şekilde Miray Hanım. <laughs> E, neydi bu? Portakal, narenciye günü şenliği miydi?
Portakal.
Öyle bir şeydi. Öyle bir şenlik gibi bir şey de giymişti. Böyle. Resimleri de var ama herhalde şeydedir. Bulabilirsem ya da eklerim, bilmiyorum.
Çıkartayım mı?
Evet, çıkart aşkım. Evet, böyle bir e, hurç almıştım şeyden. Onların içine koydum. E, şunlar da Miray'ın tabii birkaç tane daha var. Bunlar da anneannesinin. Şunlar da anneannesinin Miray'a yaptırmış olduğu çeyizlikleri. Yani kızımın da çeyizleri şimdiden var. Şöyle bir tülbent, belki iğne oyasını, hani örneğini, modelini almak isteyen olursa. Nereye yaklaştırayım, şöyle mi? Şu şekilde. Çok güzel bir model. Ondan sonra şöyle bir tülbent yine. Deseni şu şekilde. Oyasını göstereyim. Oyası da bu şekilde. Şöyle renkli. Bunlar küçük hanımın çeyizleri. Evet, şöyle bir tülbent daha var. Şöyle iğne oyası. Şöyle bir tane lif verdi Miray Hanım'ın çeyizine. Böyle bir tane de havlu. Evet, şimdi geçelim benim çeyizlere. Ama önce şöyle bir açı bulayım kendime. Şöyle bir koyayım, bismillah. Hemen geliyorum. Bu açı iyi herhalde. Bilmiyorum. Evet, şimdi şöyle açıyorum. Açıyorum. <clears throat> Önce şöyle bunu ben de hani ayırdım ki çocukların çeyizine koyarım dedim artık. <laughs> Şöyle bir tane çorap var. Şöyle aynı renklerden bunlar annemin aldığı çetik, patik artık ne derseniz. Şöyle ikisi de aynı model mi? Hayır. Farklı modellerde şöyle iki tane çetik. Sonra şöyle bir tane çorap. Yine hani şundakinden. İki tane böyle çorap. Şöyle evet, şöyle bir çorap daha. Boncuklu. Eşi. Evet, şöyle bir çetik daha. Ben çok kullanıyordum bunları. Hele yeni evlendiğim sıralar bunların renk renk her rengi vardı. Yani çoğunu eskitmişimdir zaten. Ee, şöyle bir tane çetik var. Bu da çok şık.
Şöyle göstereyim. Şuradan hani şeyle böyle bir çetik. Patik, çetik artık. Evet, öbürünün farklı rengi, siyah beyazı. Şöyle. Bu zaten normal şey. Şurada yine bir tane daha incili patik. Bir patik de böyle. <clears throat> Şöyle bir patik daha. Yani kullandığım patiklerde var ayırdığım da şimdi ev botu giydiğim için fazla hani patik giymiyorum artık eskisi kadar. Bir de şu böyle şekilli bir model. Hani ayakkabı gibi, ayakta da çok hoş duruyor. Şöyle giyiyorsunuz. Şuradan da hani nasıl göstersem şöyle. Şöyle de hani buradan düğmeli gibi hoş bir model. Dekoratif. Şöyle bir tane var. Yine şöyle bağlıyorsunuz ayağı. Bağcıkları var. Böyle bir model. Evet, bitti mi? Hayır. <laughs> Şöyle bir tane daha var. Patik. Şöyle patik. Şöyle bir tane daha patik. Yani patik bu. Ee, evet, şimdi şunlara geçelim. Benim çok sayıda da şeyim vardı, lifim. Ee, özellikle bakayım hani o modelden var mı? Farklı. Onlar herhalde şey oldu. Ee, şeyli, hani eski usul böyle sakallı e, ipten olur ya, böyle sakallı sakallı gibi olur. O liflerden çok vardı benim. E, kimisini işte zaten banyoda falan hani kullandık. Normal lif görevi gördü. E, kimisini temizlikte kullandım. Hani koltuk silerken, halı silerken falan güzel leke çıkarıyor hani. Güzel oluyor. O şekilde yani bayağı bir eskittim zaten. yirmi yılın çeyizi. Hatta yirmi yıldan da fazla gibi düşünebilirsiniz. Çünkü hemen yirmi yıl içinde hani olup da bitmiyor. Çünkü annem önceden zaten hazırlatıyordu. Biz daha küçükkenden beridir. Şöyle bir elbise tipi bir lif. Şöyle bir lif var. Yine şöyle elinizi hani içine sokabiliyorsunuz. Şöyle bir lif var. Bir de onun mavi rengi var. Şöyle bir tane lif var. Artık çocukların çeyizine koyacağız bunları. Bir de böyle bir lif var. Evet, şimdi nerelere geldik? <clears throat> Şimdi şunu göstereyim. Bu göbek dantel diye geçiyor. Bunu bu eşimin çeyizinden, kayınvalidem koymuştu. Ama örneğini gösterebilecek miyim şöyle? Karanlık çıkmıyordur inşallah. Evet, şu şekilde. Bunu da artık Miray Hanım'ın çeyizine koyarım. Şöyle iki tane de yastığı vardı. Bunlar ama yan etek olarak şey oluyor. Yani benimki hani bayağı bir eski tarihli olduğu için şimdi mesela normal, normal nevresim gibi e, geçirilmeli falan hani oluyor ama benim zamanımla bir değil. Ha ne olur bunları böyle saklıyorum. E, işte mefruşatçıya mesela verdiğim zaman bunları nevresim gibi geçirip hani kullanışlı bir hale getirtip veririm. Çünkü yoksa böyle baza altı bekler. Ama bunları kullanmıştım. Yeni gelin olduğum dönemlerde kullanmıştım yani. Şunları da annem almıştı bunlardan. E, kesme böyle bir, bir dönem çok modaydı, belki bilirsiniz. Kesme salona böyle bütün bütün böyle hep böyle parçalar halinde kesip kesip e, örtü yapmıştım. E, sonra yani hepsi farklı model de şu anda karışık karışık koyulmuş. O yüzden şöyle bir hazır şey vardı. Örtü. Şöyle düz bir örtü vardı. Ama dantellere geçelim. Daha çok danteller daha şey ya. Şöyle bir görünüyor mu modeli? Ha, şöyle bir hazır takım vardı yine. Bunları şöyle koyayım. Yumuşatıcım da güzel güzel kokmuş. Hangisini kullanmıştım acaba? Farklı farklı kullandığım için. Evet, şunu göstereyim. Bunu annem kendisi örmüş. Biz daha e, ya ilkokula gidiyorumdur e, ya da ortaokul, hani yanlış hatırlamıyorsam. Bunları annem kendisi örmüştü. Bizim dönemimizde şeyler çok meşhurdu. E, fiskos örtüleri, hani fiskos sehpaları böyle ayaklı olup da yuvarlak olup böyle büyük se e, e, söyleyemedim. Servis sehpaları onlar çok meşhurdu. Annem de şöyle şunlar yani o kadar zaman harcamıştı ki iki tane ablama örmüştü bundan. İki tane de bana örmüştü. Şöyle kendi el emeği ben de saklıyorum. Yani kızımın çeyizine inşallah nasip olursa kullanmak isterse koyarım. Şöyle gördüğünüz gibi etek gibi pileli. İki tane yani ondan şöyle. Bunu da şöyle koyayım. Ben e, havlularımın çoğunu, çeyizlik olanların çoğunu zaten e, kullandım. E, şu da bir havlu. Nasıl? Dur şöyle açayım, sadece öyle göstermeyeyim. Bak, şöyle bir modeli var. Bir zamanlar bunlar modaydı. Aslında yüz silinmiyor bunlara çünkü örnekli desenli olduğu için. Bir tane şöyle var. Görünüyor mu?
Artık biz de çeyize koyarız. Şöyle bir sepetli var. Bir tane mavi sepetli var. Onu kullanıyorum zaten artık günlüğe de. Çoğularının zaten yıkana yıkana havlu kenarları mesela söküldü. Söktüm söktüm. Normal bir şekilde kullandım. E, artık yıprananı da toz bezi olarak kullandım. Atmadık, değerlendirdik. Evet, şunlar da bunlar Büşra'nın çocuklara yaptırdığı galiba şey olması lazım. Evet, yanlış değilsem, yoksa annemin miydi? Artık hatırlıyorsanız <laughs> siz, ben koymuşum unutmuşum. Ama Büşra yaptırmıştı galiba. Ee, Mehmet'le Batuhan'a herhalde mi yaptırmıştı ya da annem mi yaptırmıştı? Tam aklımda değil, hani yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Şöyle küçük e, mutfak havluları. Bunlar yani çocukların çeyizi. Bunları da o Miray'ın çeyiziyle birlikte ayrı bir şekilde koyayım. E, bir tane de şöyle küçük var. Bunları da hep hani saklıyorum çeyizlerini artık ileride. Bu herhalde öbürünün aynısı. Evet, aynı. Bir tane daha böyle. Hak geçmesin diye herhalde eşit bir şekilde yapılmış. Bir tane de şöyle grili var. Bu da çok afilli duruyor. Par- parıltıdan göründüyse şunu ayrı koyayım. <clears throat> Miray'a iğne oyasından salon takımı yaptırmıştı annem. Onlar herhalde Miray'ın bazasının altına koydum. Eğer elime geçerse onları da bir ara ayrı bir şekilde gösteririm. Zaten hepsini bir araya toplayasım var çeyizlikleri. Bir değişiklik, bir düzen yapmak istiyorum. Bu da yine annemin iğne oyası olması lazım. Evet. Şöyle göstereyim. Hani mevlüt namaz başörtüsü denir yani mevlüt örtüsü. Bu da yine Miray'a yaptırdığı. Örneği de görünüyor mu bilmiyorum. Parlıyor galiba. Şöyle görünüyor herhalde. Evet. Bu şekilde bir örneği var. Şöyle göstermiş olayım. Evet, bunu da buna koymuşum ki. Onları dediğim gibi ayrı bir şey yapayım ben. Koyarken kaldırırken yine oraya koymayayım. Ay, çok da ışırdadı. Şöyle şunlara bayılıyorum. Şöyle göstereyim. Bunlar e, koltuk örtüsü. E, e, şey koltuk örtüsü. Ay, niye konuşamıyorum acaba? Koltuk örtüsü değil, koltuk e, minderi yastığı. Şöyle dantelden bu yani örneği bir göstereyim. Çok yapması zahmetli. Bu yapılırken de ben ortaokula gidiyordum annem bunu yaptırdığında. Ee, şöyle yaptırmıştı bunu. Kendisi yapmadı. Örnek görünüyor galiba. Şöyle kabartmalı bir çiçek. Gerçekten çok emek isteyen, zahmetli. Bunda Mersinli komşumuz vardı. Ona yaptırtmıştı annem. Eline koluna sağlık diyorum. Evet, şöyle bir yastık. Önceden kullanıyordum. Ee, yukarıki evimizde otururken, hani yeni gelinken o zaman kullanıyordum ama e, artık hani dantelin de modası kalktı. Yastık olarak da çok fazlalık geliyor. Onun için şimdilik böyle kaldırdım. Bunlar da herhalde Miray Hanım isterse Miray Hanım'ın çeyizine gidebilir. Evet, bir de şöyle bir şey var. Batmasam mı diye çok düşünüyorum. Şöyle örneği olan bu takımdı. E, salon takımı da var bunun. Hani küçük parça örtüleri var. Bu masa örtüsü. Şöyle dantelden büyükçe bir masa örtüsü bu. Hani şöyle göstereyim. Yani daha katını açmadım. Şöyle katı yine var. Sadece örneğini şöyle göster göstermiş olayım size. Şöyle bir de gösterebilirsem. Evet, şöyle bir örneği olan bir takım şimdi. Evet, şimdi diğer parçalara geçelim. Bir sürü dantel var. Dantellerin çoğunu da dediğim gibi hani o verdiğim, attığım çoğu şeyleri şey yaptım. Şunlar aslında çıkarmışken şunları da değişeyim. Yatak ödesi, yatak odası. Yatak odası örtüsü. Evet, şunları değiştireyim. Bunları hatta şöyle ayırayım da hazır çıkarmışken kullanayım bari. Evet, şöyle koyalım. Şunları da ben kendim örmüştüm. Ama evlendikten sonra ördüm. Hani tepsi örtüsü gibi. Tepsi örtüsü niyetine de kullanılabilir. Şunlar. Evlendikten sonra kendim örmüştüm bunu. Tepsi örtüsü de olabiliyor. E, artı ben bunun bir de büyüğünü yaptım. Büyüğü de zaten şeyin üzerinde. Bunları da bir değiştireyim de dönüşümü kullanayım. Evet, o gördüğünüz parçaların <clears throat> bu da. Bunları ben ördüm. Masa örtüsünü örmemiştim ama şu parçaları ben kendim ördüm. Bunlardan bayağı bir yapmışım. Evet, şöyle işte o parçalar. Bir de gösterebilirsem. Evet, örnekleri şu şekilde. Biraz hani e, yorucu bir örnek. Evet, bunları da şöyle koyayım karışmasın. Şimdi bir de şunlar var. Şöyle bunları da ben kendim ördüm. Şöyle göstereyim. Ya görünüyordur inşallah. Şöyle örneği. Evet, bunlardan da böyle bayağı bir takım halinde. Bunları da şöyle ayırayım. Şöyle bir model var. Gösterebilecek miyim? Evet. Şöyle bir dantelim var. Ondan sonra cema şunu da göstereyim ama şöyle tekli olarak alayım da daha rahat görünsün. Şöyle bir model var.
Şöyle bir model var. Ondan sonra şöyle bir yatak odası takımı görünüyordur herhalde. Evet, bunları da ayırayım. Bu da eşimin çeyizinden. Bunu da kayınvalidem. Ama yanlış mıyım? Yok, evet. Yok, bu benim çeyizim miydi? Yok yok, bu benim çeyizim. Pardon, bu benim çeyizim. Bu da benim çeyizimden. Şöyle göstereyim. Bu da yatak odası takımı yine. Bu eşimin çeyizi. Bunu da salonda kullanıyordum yine. O büfeler falan oluyordu ya, ikili büfe, tekli büfe, salon takımının hani tek bir parçası var. E, büfelerin içine falan bunları böyle kullanıyordum, bu örtüleri. Bu da eşimin çeyizi. Evet, başka. Dediğim gibi hani burada erkeğe de çeyiz yapılıyor. Evet, şunları alayım. Şu mutfak takımı. Şimdi bunu göstereceğim. Bunu ablam örmüştü bana sağ olsun. Eline koluna sağlık diyorum. Şöyle bir buzdolabı örtüsü bu. Ee, parçaları şimdi göstereceğim ufak olarak. Hmm, şöyle bir tane fırın için. Fırın benim o zaman normal hani ankastreler yoktu ya, normal e, fırınlı ocak vardı hani. E, o da zaten ömrümü yiyordu. İkide bir çek, yanını sil, arkasını sil, sağını sil, solunu sil, tekrar sür. Yani ömrümü yiyordu. Bu ankastreler daha kullanışlı ve rahat. En azından arkasını önünü çekmiyorsunuz. Evet, bunu fırının üzerine böyle atıyordum. Şöyle camına süs olarak. Uzun bir örtü. Uzun bir parçası. Bir de şöyle şöyle göstereyim. Şu mesela beyaz güllü, şu pembe güllü böyle. İki çeşit yapmıştı ablam. Eline koluna sağlık diyorum. Değişik bir örnek yani bu mutfak takımı için. Şimdi gerçi mutfak dolabında hiç kullanıyor musunuz örtü diye sorarsanız, bu kadar örtünün içinde mutfak dolabına hiç örtü kullanmıyorum. Evet, bunlar da karıştı. Şöyle koyayım çünkü burada bir sürü parça var. Şöyle bir koyayım da hemen diğerlerini alayım. Evet, şu da göbek dantelinin bebek yastığı. Kayınvalidemin hani yaptırdığının bebek yastığıydı. Şöyle onu da koymuşum, ayırmışım. Bunlar da yine annemin aldığı böyle şey, dantel değil bunlar. Hazır parçalar hani. Şöyle kesmeli. Hazır parça dantel görünümünde duran. Bunlar yine hazır parça. Bunlar bir ara çok dönemde şey modaydı, revaçtaydı. Bunlar onlardan. Bakayım farklı modelleri var mı? Şunlar aynılardan. Hı hı. Şöyle koyayım, ben bunları sonra düzeltirim. Evet, bunlar da takkeler.
Çok parlıyor ya. Bu da beyaz olduğu için hiç görünmüyor. Ha şöyle takkeler var, şu krem rengi. Hani erkek takkesi. Bayağı da varmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane takke var. Takke düştü, gel göründü. Şöyle bir örtü var. Herhalde görünüyor diye düşünüyorum. Şunu da ben örmüştüm. Bu da bir dantel, böyle salon takımı parçaları. Yani her tarafa dantel koyuyordum o zamanlar. Zaten modaydı yani. Evet, bunlardan bayağı bir var yani. Şöyle göstereyim. Bunlardan set yapmışım televizyon üstüne falan. Televizyonun üstüne altına doldurmuş. Evet, bunlar da hazır takımlar. Bunu yanılmıyorsam bana teyzem vermişti. Teyzem almıştı. Şöyle göstereyim. Sevim teyzem almıştı. Şöyle işte bu konsolun üzerine falan şöyle atıyorsunuz. Uzunlu böyle hani salon takımı örtüleri. Öyle diyeyim. Yani işte devamı var. Böyle. İşte masa örtüsü falan filan. Neyse böyle çıkarayım da sonra göstereyim. Şunlar da peçeteleri. Şöyle. Bunlar da peçeteleri. Hani bunlar e, tam takımdı yani büfenin üstüne falan. Şunlar da yine annemin aldığı hazır takımlardan. Şöyle. Hazır salon takımları. Ne kadar hani örtü varmış bilmiyorum işte. Çoğunu şey yaptım da belki ileride tekrar modaya <laughs> girerse artık kullanırız, bilmiyorum. Evet, bunlar işte masa örtüsü falan da var şöyle. İşte dediğim gibi tam takım oluyor. Hani gümüşlük örtüsü falan filan. İyice karıştırdım zaten. İşte hani bunlar büyük parçalar. Şöyle masa örtüsü herhalde bu. Bunları açmıyorum. Evet, bunlar da onlardan. Bunlar da onlardan. Ha, şunun parçasını gösterdim galiba. Şu da işte böyle gösterdiğim gibi bu da böyle bir takım. Evet, bunlar da yine o hani hazır takımlardan, işte masa örtüsü falan kesme kesme yapmıştım ya. Hatta bunlardan şimdi yukarıya salona da götüreyim de örtülerimi değiştireyim. Başka, bakıyorum başka var mı diye. Başka da yok zannedersem. Ha, şu da var. Bu da buzdolabı örtüsü. Şöyle. Çok modaydı ya bir dönem bu crinkle örtüler. Şöyle de var yine. İşte onların devamı bu şekilde. Dediğim gibi çoğusunu da hani attım. Mesela e, çeyizde şeyler olur ya, yün yorganlar. Onları falan hiçbirisini getirmedim çünkü kullanmıyorum. Yün, yün yorganları falan hepsini verdim yani. Çünkü kullanmıyorum. Ee, başka yani diğer e, havlularımı zaten çoğunu kullandım. E, liflerin de dediğim gibi çoğunu yine kullandım. E, patiklerin de çoğunu kullandım. E, evet, bak sağda solda yine vardır ama ben bir bakayım geleyim.
Evet, Miray'ın çeyizinde bir de şöyle bir havlu yaptırmışlar anneannesi. Diyorum ya, sağda solda o salon takımı vardı. Herhalde onlar onun bazasının altında. Yani onları da artık parça parça buldukça gösteririm diyorum. Ee, evet, ben artık kapanışı yapayım. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Umarım severek, beğenerek izlediğiniz bir e, video olmuştur. E, kendinize iyi bakın diyorum. Aha, ondan önce ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. E, mesela favori olan parçanız hangisiydi? E, veya işte sizde hani erkeklere de çeyiz yapılır mı? Yoksa sadece hani erkekler e, normal hani beyaz eşyası, mobilyası mı alınır, altın incisi? E, yani bunları yorumlarda yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Başka vloglarda görüşmek üzere.